Merhaba.
Merhaba.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Bugün krep yapıyoruz. İlk önce 3 tane yumurta kırıyoruz.
Bravo.
Sonra çırpıyoruz.
Moi aussi, je veux faire. Merci. Attends. C'est bon?
İçine düştü anne.
C'est pas grave. Silelim.
C'est bon là, c'est bon.
Bir bardak süt.
Ah, ça va être trop bon.
Bravo.
Ça va être délicieux.
Doucement, doucement.
Délicieux.
Yavaş.
Et tu vas montrer à les abonnés comme le résultat.
Bir çay kaşığı tuz.
Alabildiğin.
Alabildiğin gibi un.
Alabildiği kadar un.
Un.
Bir taraftan da karıştırıyorsun Serenay Hanım.
Bir dökeyim.
Bravo.
Mais moi aussi, j'ai envie de mélanger en fait.
Une seconde, je mélange bien parce que
Bir kaşık da ben atabilirim. Sevgi verebilirim sana. Bunu tutarken böyle tutacaksın. Böyle karıştıracaksın. Tamam mı? Hadi şimdi bir kaşık daha at ununu.
Bijou, on va faire jusqu'à le lendemain.